Emniyet Kemeri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz araç fiyatları hakkında kısa bilgiler vereceğim. Kendim ve çevremde araç işiyle uğraşan galerici esnaf arkadaşlarımız var. Bunlarla alakalı ve arada bir çevremdeki insanların araç fiyatları hakkında nabzını ölçerek video çekiyorum. Çevremdeki insanlar araç fiyatlarının düşeceğini, eski fiyatına döneceğini düşünen kısmi kesimler var. Ama öbür taraftan ise bana da mantıklı gelen galerici esnaf haricinde bazı insanların sen olsan 10 liraya aldığını 8'e verir misin gibi işte örnek tablolarıyla bana söylediği şeyler var. Bence de doğru. Araç fiyatları ancak nasıl düşer? ÖTV indirimi eğer gelirse o zaman ister istemez galeri esnafı da mecburen zarar edeceğini bile bile düşürür. Yoksa kimse almayacağını bilir. Zaten şu an kimse almıyor ama hani yine de bir düşüş beklentisi var. Araç fiyatları biraz düştü evet, ama bu daha çok düşeceği anlamına gelmiyor sanırım. Ben öyle düşünüyorum şu an. Umarım artmaz. Düşse bile ÖTV indirimi düşersek eğer o zaman ikinci el alabilme imkanımız da olabilir, sıfır alamasak da. Bununla alakalı bilgi vermek istedim. Sizce araç fiyatları düşer mi veya yükselir mi? Bununla alakalı görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.